Belediye Başkanımız, e, sayın milletvekillerimiz ve çok değerli katılımcıların e, eşlik ettiği bir açıklama.
Gençlerimizin yaşam tarzlarını sorgulayan, özgürlüklerini kısıtlamaya çalışanlara birkaç sözüm var. Daha adil bir eğitim için üç yüz elli öğrenciye burs veren, üç yüz elli öğrencili, iki yüz elli öğrenciye burs veren, üç yüz elli öğrencili Bursem üniversite hazırlık ve lise hazırlık, e, kurslarını açan bir belediye başkanı olarak şunu bilmenizi isterim. Bizler çocuklarımızı dershanemizde sınavlara hazırlarken özgürlüğü, demokrasiyi, bağımsızlığı ve insan haklarını anlatıyoruz ve anlatacağız. Siz de gençlerin haklarını kısıtlayacaksınız. Bunu asla kabul etmiyoruz.
Geldikleri gibi gidecekler derken kurucu liderimizin o güzel sözüne atıfta bulunmuyoruz sadece. Aynı zamanda bugünün bir gerçeğini de dile getiriyoruz. yirmi iki yıl önce yasakları kaldıracaklardı, kat be kat arttılar. İşte bu yasakları koydukları için gidecekler. Yolsuzluklar demişlerdi. Ayyuka çıkan bugün o yolsuzlukları yaptıkları için gidecekler. Yoksulluk demişlerdi. Gırtlak boyunu aşan yarattıkları yoksullukla gidecekler. Ama millet getirdi, millet gönderecek. Sandıkla geldiler, sandıkla gidecekler. Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum, başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bu ülkenin birinci Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sanatsız kalan toplumun hayat damarlarından biri kesilmiştir demişti. on ikinci hali hazır Cumhurbaşkanı ben böyle sanatın içine tükürürüm diyebiliyor ya da festivalleri, konserleri yasaklamayı bir marifet zannedebiliyor. İç turizm destinasyonu bakımından, lokasyonu bakımından gerçekten Burhaniye bir numaradır.
Ama sevgili başkandan, Ali Kemal Başkan'dan şunu da talep ediyorum. Bugün Burhaniye'yi gezdim. Altı yıl önce gelmiştim. Burhaniye çok güzeldi Sayın Başkan. Şimdi kısmi bir panoramik tur attık. Burhaniye gerçekten güzeller güzeli bir belde olmuş. Helal olsun sana, tebrik ediyorum. Ben Türkiye'de bu tür turizm merkezleri içinde bu kadar güzel, kaliteli, geniş halk plajı olan başka bir turizm merkezi de görmedim. Halk adamlığı işte böyle olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin son üyesi sağ kaldıkça Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi sonsuza dek yaşayacaktır. Özgür birey, örgütlü toplum, demokratik devleti kurana kadar, toplumun huzur, refah ve mutluluğunu tesis edene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bize katılın. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Umut ve cesareti en çok da geçmişine ve geleneğine sahip çıkarak o geçmişi ve geleneği geleceğe taşıma iddiasını taşıyanlar yapabilirler. Yani otuz iki yıl boyunca festival yapılmasını ve her yıl tekrar etmesini sağlayan irade geleceği kurabilir. otuz iki yıl boyunca topraklarında kültürü, tarihi, sanatı var eden ve bunu var etmek konusunda kararlılık gösterenler kurabilir.
Ellerinize sağlık, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Bol kazançlar, elinize sağlık. Bol kazançlar, kolay gelsin.
Zeytinyağı fabrikalarından bu zeytin çekirdeklerini topluyorum. Sonra delip hem takı hem tesbih yapıyorum. Ve bu şekilde değerlenmiş oluyor. Ben bu işe geldiğimde bunları pirina diye yakıyorlardı. Şimdi artık Türkiye'ye bunları delip gönderiyorum. Ee, el emeği oluyor, e, çanta oluyor, bileklik oluyor, kolye oluyor. Bunları alıp evlerde besleyebiliyorlar. Hatta hasat alabiliyorlar bununla. Ee, ondan sonra e, aynı şekilde bon, e, Japonların biliyorsunuz bonsaisi var. Biz de bunları bu şekilde yapıyoruz. Bunun zımparasını yaptım sanayide. Bakın bunları çam kozalaklarından epoksi tutmuyor. Aynen abi. Bir Fransız. E ne yapayım abi? Kaçtım ya. Abi onun trafiği, oranın yoğunluğu, oranın bilmem nesi.
Soğuk porselen hamuruyla yapılmış şeyler. Korona, koronanın bize ev kadınlarına faydası oldu. Evde oturduk ve ürettik. Yoksa sahiden mi? Harika. Yok yok, şaka yaptım.
Ben sergiye bayıldım zaten. Geldiğimden beri bakıyorum ama müthiş şeyler var.
En çok ilginizi ne çekti?
Şöyle şuradaki tütsü olayına ben bayıldım zaten, doğal şeylerle çok ilgileniyorum. Ayrıca halhallar tam bu senenin modası. Ben de modayı biraz yakından takip ediyorum.
Size de tarzınıza uygun herhalde.
<laughs> Evet, aynen renklilerden düşünüyorum hemen bir tane almayı. <laughs> El emeği şeyleri zaten özellikle bayıldım ve konserler de bu sene gerçekten çok ilgi çekici olmuş. Gelen ünlüler olsun vesaire. Hepsi çok eğlenceli ve plaj ortamı böyle gençler kaynaşıyor falan, çok beğendim.
Bunların hepsi el yapımı doğal sabunlar. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, Hint yağı, kakao yağı, şia yağı var içlerinde. Ee, işte menengiçliler var, aynı sefallar var, ee, aktif karbonlar var ergenler için, gençler için, lavantalı sabunlarımız var, doğal kozmetiklerimiz var. yüzde yüz doğal ürünlerle yapılmış hepsi.
Size kız saunasına bilmiyorum. Bir türlü de öğrenemedim. Ya, ama bak kapadım kamerayı. Ya inanın size öğrenemedim. Neden bilmiyorum. Çok öğretmeye çalıştım.
Motivasyon anlamında, meditasyon anlamında e, ben bu resmin başına oturduğumda gün içerisinde adliyede ne yaşarsam yaşayayım bunu unutmuş oluyorum. E, bu şekilde e, ruha iyi geldiğini düşünüyorum ve Balıkesir'de öğrencilerim de var zaten. Hani küçük çocuklar, yetişkin grupları. Onlarla beraber resim yaparak e, bir şekilde ruhlarımızı dinlendiriyoruz. Audrey Hepburn kendisi bir moda ikonu ve e, sürekli zarafetiyle ön planda olmuş bir kadın ama aynı zamanda haklarını da savunmasını ya da ayakta durabilmesini bilen bir kadın. E, sadece güzel olduğu için bu e, mecrada değil yani. Başarılı, çalışkan, yetenekli olduğu için. O sebeple o resmin bende yeri farklı. Kendisi hastanede kaldığı dönemde bahçeden e, ruhsal bunalım yaşadığı için böyle bir figür düşünerek çalışıyor. Çoğu sinema filmine, kitaba e, yön vermiş bir resim. E, benim de hoşuma gidiyor. Yani o yarattığı heyecan, uyarı isteği. Mesela başka resimlerimde de kırmızı tonlarını fazla kullanıyorum.
Bizlerin aslında özgürlük elimizde. Takmışlar bir kelepçeyi. Anahtar önümüzde yani aslında. Bir elimiz serbest ama alıp açmıyoruz. Hep, hepimiz bir taraflara bakıyoruz ama görmüyoruz.
Görmüyoruz. Kapatmışız.
Evet, görmüyoruz.
Gözleri, kulakları.
Kendisini birebir yapmaya çalıştım. Onun anısına, dün de doğum günüydü. Bu onun anısına yapılmış bir çalışma. Kamil Özgen'i rahmetle anıyorum. Onun dışında işte hepsinin bir anlamı var. Kendimce duygularımızı ifade ediyoruz.
Bir türlü de öğrenemedim.
Ya, kamera.
Sokuyoruz.
Sokuyoruz.
Çıkarıyoruz.
Çıkarıyoruz. Sokuyoruz. Çıkarıyoruz. Sokuyoruz. Çıkarıyoruz. Sokuyoruz. Çıkarıyoruz. Sokuyoruz. Çıkarıyoruz. Sokuyoruz. Çıkarıyoruz. Ana! Bu çıkmıyor.
Çok soktunuz.
Evet. Çayınız var mı?
E var tabii beyefendi.
İyi o zaman.
Hemen getireyim.
Rize çayı mı?
E, Rize çayımız da var tabii.
Güzel. Şimdi bergamot var mı?
Hayır. Bergamot da var. Kiralık katil kredisi. Cenaze masrafları için cenaze kredisi. Avukat masrafları için avukat kredisi.
Dayıyoruz. Döşüyoruz. Sonra siz üç bin yedi yüz elli yılda ödüyorsunuz. Kaç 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 kaç? üç bin yedi yüz elli yıl.
Bize de güler bu hayat
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdime. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü derdime.
Lan oğlum böyle olmaz, olmaz, yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz, bir güzele vuruldum. Yapma, yapma. Lan oğlum böyle yapma. Lan oğlum böyle yapma. Lan oğlum
Öyle olmaz! Olmaz! Yapılmaz! Festivaller iptal edilmemeli. Muhteşem! Her sene yapılmalı bence.
Atmosfer çok güzel. Çok mutluyuz böyle bir ortamda olduğumuz için. Biletlerimizi aylar önce aldık. Şu an Eylül'de olacakmış. Eylül'de de inşallah iptal etmezler.
Kıskançlıktan çığırlanlar dursun daha uzun size. Sığmadık sığamadık kalplerimize. Kıskançlıktan çığırlanlar dursun daha uzun size. Sen ne diye ben anladım. En son ben de uyandım artık o.